Şunu yaptık biz ya. Komite gördü beni tamam mı? Ali abi gördü beni. Uzun saçlı Ali abi değil mi? Evet. Bu ne yapmak istiyor mu dedi. Yok dedim yok.
Atlamadan. Hop.
Metin hadi basket at.
Metin orada bile offside'sın Metin. Havuzda bile offside'sın kanka.
Orada yenge attım ben ya. Attı kafa yazayım.
Metin sana, sana atıyorum.
Come on baby.
Kalkmaz ayağa kalkmaz hiç uğraşma. Uğraşma ayağa kalkmaz.
Bırak onu, onu kaldıracak
Kalkmaz kalkmaz.
Öyle mi diyorsun?
Hadi hadi.
Nasıl yaptın?
Kalkmaz da.
Onu yapsaydın zaten. Şimdi takımında.
Bugün şampiyon finaldeydik.
Yani olacak, ikinci olacak.
Nasıl ama frikik attı? Ha, o tane frikik attı ama.
Ya sorma çok kötüydü ya.
Metin, yani sövdürmek istiyorsan birisinin ismini vereceksin. Hani Sedat nasıl oynadı falan. Ne demesini bekliyorsun?
Neyse bu video sıkıntılı yerlere gidiyor kapatayım ben bunu.